Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süt dilimi yapacağım. Kızım çok istedi. Çırpma kabımızın içine 3 tane yumurtamızı aldık. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şekersiz seviyorsanız bir çay bardağı da yapabilirsiniz. Bunu köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı, şekerimizi güzelce çırptık. Beyaz bir kıvam aldı. Şimdi yarım su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Bir paket. Bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve son olarak bir yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Ve yavaşça düşük devirde çırpıyoruz. Kekimizi çırptık, tepsiye döküyoruz. Tepsimize döktük süt dilimimizin kekini. 3-4 kez tezgahın üzerine tepsimizi yavaş yavaş vurdum havası çıkması için kekimizin. Şimdi 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Uygun bir kabın içine bir paket krem şantimizi döktük ve bir paket kremamızı içine döküyoruz. Krem şantimizle kremamızı güzelce mikser yardımıyla çırpıyoruz. Güzelce koyulaştı. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizimizi döküyoruz. 3-4 damla limon suyumuzu döküyoruz. 2 yemek kaşığı balımızı döküyoruz. Ve mikserle tekrar çırpıyoruz.
Süt dilimimizin ara katmanına süreceğimiz kremamız dolaba kaldırıyoruz. Kekimiz pişene kadar biraz soğumaya bırakıyoruz. Tepsimiz soğudu, yani kekimiz soğudu. Tezgahımızın üzerine alacağız. Kekimizi tezgahımıza aldık ve yağlı kağıdı şu şekilde çıkartıyoruz. Parçalara keseceğiz. Eşit parçaya kestik, ayırdık. Ve arasına hazırladığımız kremayı süreceğiz. Kremamızı içine ara katına sürmek üzere döktük ve eşit miktarda yayacağız. Açık olan yerlere kremamızdan sürüyoruz. Süt dilimimizi kestim. Ben bu şekilde yaptım. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Bir talihsizlik yaşadım. Parçaladım burayı. Ama lezzeti çok güzel. Vaktiniz varsa bir gece bekletin. Yoksa 3-4 saat dolapta bekletin. Üzerinde süsleyelim. Sonra servis yapalım. Süt dilimlerimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.